Bugün sizlerle güzel bir patlıcan köftesi yapıyorum. Patlıcanımı soydum. Rendemi de aldım. Rendeliyorum. Patlıcanımı rendeliyorum. Büyük tarafıyla rendeliyorum. Soydum, yıkadım patlıcanı. Daha sonra soğanı rendeleyeceğim. Yumurtasını kıracağım. Köfte gibi yoğuracağım. Soğanlarımı da rendeliyorum. Soğanlarımı rendeledim. Yumurtamı kırdım. Tuzunu katıyorum. Kimyonunu katıyorum. Karabiberini katıyorum. Galeta ununu da katıyorum. Biraz da yağ döküyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Bismillah diyerek yoğurmaya başlıyoruz. Galeta ununu baştan az koyuyorum ve köfte kıvamına gelecek kadar hep ilave ediyorum. Şu an cıvık. Ve ben yoğuruyorum ve tekrar galeta unu katacağım. Galeta ununu ekledim. Ee, biraz da kimyon ekledim. Az gelir. Çünkü tekrar galeta unu eklediğimiz için tadı lezzetli olsun yani. Güzel olsun. Bir patlıcan koydum gördüğünüz gibi. Siz daha da fazla yaparsanız patlıcanı çoğaltın. Sıvı yağ ilave edeceğim. Ve şekil aldıracağım. Olmaya başladı işte. Biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tekrar yoğuruyorum. Normalde bunu yapılışını görmeyenler kıyma zannedebilir yani. O derece aynı köfte gibi oluyor. Patlıcan köftemi yoğurdum. Şeklini vereceğim. Biraz sıvı yağ döküyorum şuraya, aynı kaba. Ve köftelerimi yapıyorum. Köftemi yoğurdum ve şekil veriyorum. Elimi yağlıyorum. İşte böyle köfte şeklini veriyorum.
Böyle. Patlıcan köftelerimin şeklini de verdim. Gördüğünüz gibi normal kıymadan ayırt edilmiyor. Evde kıymanız yoksa böyle bir tane patlıcandan köfte yapabilirsiniz. E tabi normal köfte gibi tadı beklemeyin de yine de güzel. Patatesle de aynısını yaptım. Memnun kaldım. Patlıcanla da denedim. Güzel oldu. Böyle gördüğünüz zaman kesinlikle normal <laughs> köfte zannedersiniz. Ayırt edemezsiniz yani. Köftelerim kızardı. Kimyonunu bol tutun baharatını. Daha lezzetli oluyor. Köftelerimi çeviriyorum. Son tava köftelerimi de kızartıyorum. Çevire çevire şöyle kızartıyoruz. Köftelerimi çıkarıyorum. Misleri çıkarıyorum daha doğrusu. Heh, döktük oraya. Yakmadan, şöyle kurutmadan. Bir patlıcandan çıkan köfteler. İşte bu kadar. Sizlerle tadımını da yapalım. Köftelerimi yaptım. Masama da getirdim. Gördüğünüz gibi harika köfteler oldu. Kim der ki bunlar patlıcandan oldu. Bunlar patlıcan <laughs> köftesi. Ve gayet de güzel. Tabii ben köfteyi yoğurtla sevdiğim için yoğurt, soğan, domates, normal köfte malzemelerini hazırladım. Yani köfteyi nasıl yersen soğanlı, domatesli, yoğurtlu patlıcan köfteme de onları koydum yanına. Ve sizlerle şöyle bir de tadımını yapalım. Misin köftelerini gösterelim. Şöyle içini de şuraya bakın, aynı köfte. Ayırt edemezsiniz yani.
Ne diyoruz? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler olmaya devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun ve sizler için tadımını yapıyorum. Bence güzel. Yoğurdundan da alıyorum. Tabii şimdi siz bunda köftenin aynı tadı beklemeyin. O kıymadan olan, bu patlıcandan olan. Ama değişik bir menü diyelim. Yani çocuklarınıza da yapabilirsiniz. Mesela patlıcan sevmeyen çocuklar bunu yer. Ayırt edemezler bence. Kızıma da dedim sen de yap torunlarıma. Ona da attım videoyu. İnanamadı zaten patlıcandan olduğuna köftelerin. Ve köfte yağsında kızarttım. Köfte tadını vermiş. Zaten baharatlar köfte tadını veriyor. Yağ da köftenin yağısı olunca daha da güzel olmuş. Elinizde varsa köfte kızarttığınız yağlardan. Daha olmadı içine biraz kıyma da katabilirsiniz. Çok az bir kıyma katarsınız, iyice köfte olur zaten. Daha nasıl anlatabilirim size? Ve ben sizinle anlatırken bir tanesini yedim. Tekrar diyorum, yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.